Kütahya Orman Bölge Müdürlüğü Özel Kadir Özkanat İlköğretim Okulu'ndaydı. Orman Haftası etkinlikleri çerçevesinde okullara ziyaretler gerçekleştiren Kütahya Orman Bölge Müdürlüğü Hasbi Erdoğmuş Anaokulu'nda eğitim gören minik öğrencilerle buluştu. Konferans salonunda heyecanla yerlerini alan minik öğrencilere orman sevgisi ve ormanları korumanın önemi konularının işlendiği sinevizyon gösterisi izletildi. Daha sonra ağaçlandırma şefi Mustafa Doğan tarafından orman sevgisi, neden ormanları korumalıyız, ormanların faydaları, orman yangını görünce nereye haber vermeliyiz gibi konularda bilgiler aktarıldı. Alo 177 Orman Yangın İhbar Hattı tüm öğrenciler tarafından hep bir ağızdan tekrarlanırken Orman Andı da coşku ile söylendi. Orman Bölge Müdürü İbrahim Ergüven tarafından öğrencilere içinde çeşitli yayınlar ve hediyeler olan birer paket verildi. Orman Bölge Müdürü İbrahim Ergüven ile birlikte Özel Kadir Özkanat İlköğretim Okulu Müdürü Cihat Kurt, Orman Bölge Müdürlüğü Personel Şube Müdürü Mehmet Ali Demirtaş ve Kütahya Orman İşletme Müdürü Savaş Ünle de öğrencilere hediye dağıtarak onlarla birlikte oldular.